Merhabalar gençler, biyoteknolojiyi işleyeceğiz. Canlı hücreler kullanılarak yeni canlı türleri geliştirmek, az bulunan canlı türlerini çoğaltmak veya canlı özelliklerini daha iyi hale getirmek amacıyla uygulanan teknolojik yöntemlere biz biyoteknoloji diyoruz. Biyoteknolojik uygulamaları genellikle gençler genetik mühendisleri yapıyor. Peki biyoteknolojik çalışmalar sonucu elde edilen ürünler nelerdir? Aşıları elde ediyoruz, vitamin tabletlerini elde ediyoruz, ilaçları elde ediyoruz, yeni sebze ve meyve türleri elde ediyoruz. Size ilginç gelen meyveli yoğurdu elde ediyoruz gençler. Peki ne gibi biyoteknolojik çalışmalar var? Gen aktarımı bir biyoteknolojik çalışma örneğidir gençler. Gen aktarımı nedir peki? Bir canlının hücresindeki DNA'ya başka bir canlının DNA parçasının yerleştirilmesine biz gen aktarımı diyoruz. Gen aktarımı ile aktarılan gen başka canlıda da aynı işlevi görüyor. Buna örnek olarak neyi gösterebiliriz biz? Tütün bitkisine ateş böceğinin ışık saçma geninin aktarıldığında gençler tütün bitkisinin de ışık saçtığını görüyoruz. Bu bir gen aktarımı sonucu gerçekleşiyor. Bakterilere insülin hormonu üretme geni aktarılarak insülin hormonunun da dış ortamda üretilmesi sağlanıyor. Bu şekilde şeker hastalarının insülin ihtiyacı da giderilmiş. Gen tedavisi kalıtsal veya sonradan edinilmiş hastalıkları tedavi etmek amacıyla hastalıklı genin yerine sağlıklı olan genin yerleştirilmesi işlemidir. Klonlama bir canlının veya DNA parçasının kopyalanarak aynısının oluşturulması işlemine diyoruz biz. İlk klon koyun Dolly 1996 yılında klonlanmıştır. Peki Dolly nasıl klonlanmış? Ona bakacak olursak gençler 1, 2, 3 koyun kullanılıyor Dolly'nin klonlanmasında. Öncelikle birinci koyunun vücut hücresinin çekirdeği alınıyor. Buna biz A koyunu demişiz burada. B koyununun ise yumurta hücresinin sitoplazması alınıyor. A koyununun vücut hücresinin çekirdeği ile B koyununun yumurta hücresinin sitoplazması laboratuvar ortamında birleştiriliyor ve çoğaltılmaya başlanıyor. Gerekli büyüklüğe gelen embriyo C koyunu yani 3. koyunun rahmine yerleştiriliyor. Gerekli zaman geçtiğinde ve doğum gerçekleştiğinde biz genetik olarak A koyununun tıpatıp aynısı kopyası olan klon kuzunun Dolly'nin meydana geldiğini görüyoruz. Islaha bakacak olursak tarım ve hayvancılıkta daha fazla ve daha kaliteli ürün elde etmek amacıyla kullanılan yöntemlere biz ıslah diyoruz. Ne örnek olarak verilebilir? Daha fazla süt veren inek, daha fazla buğday tanesi veren buğday bitkisi veya daha fazla yumurtlayan tavuk örnek olarak verilebilir. Gençler, biyoteknolojinin yararlı yönleri de var, zararlı yönleri de var. Ona bakacak olursak yararlı yönleri şunlar. Çevre kirliliğini azaltabiliyoruz biz. Yapay doku ve organların üretilmesi gerçekleşiyormuş. Sebze ve meyvelerin raf ömrünün uzaması gerçekleşebiliyormuş. Kök hücre elde edilmesi ve nakli gerçekleşebiliyormuş. Bunlar yararlarının arasında yer alıyor. Zararlarına bakacak olursak ekolojik denge bozulabilir. Genetiği değiştirilmiş organizmalar yani GDO'lu ürünler insan sağlığı için zararlıdır gençler. Besin zinciri bozulabilir.
Üretilen ürünler alerjik reaksiyonlara sebep olabilir.